Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde mercek altına alacağımız isim Saul Leiter. Belki ismini şu ilk kez duyuyorsun, belki de o buğulu, renkli kareleri gözünün önüne geldi bile.
Evet, o kendine has tarzı hemen akla geliyor.
Kaynağımız İnzivadan Işığa, Saul Leiter'ın Gecikmiş Dehası adlı metin. Leiter, yani ömrünün büyük bir kısmını pek tanınmadan geçiren ama sonradan keşfedilen hem ressam hem fotoğrafçı, gerçekten de nevi şahsına münhasır bir sanatçı.
Hı hı.
Birlikte onun ilginç yaşam öyküsüne, onu farklı kılan o görsel dünyasına, sanatını şekillendiren etkilere ve neden sanat çevreleri için bu kadar önemli olduğuna bakacağız.
Özellikle de o geç gelen şöhret meselesi, değil mi? Önceki sessizliğini nasıl dönüştürdü? Çok ilginç bir konu.
Aynen öyle. O dönüşümü anlamaya çalışacağız.
Gerçekten de Leiter'ın hikayesi, yani sabır, sanatsal bağımsızlık ve güzelliğin peşinde adanmış bir ömrün öyküsü. Hadi başlayalım o zaman.
Başlangıç noktası bile ilginç. Pittsburgh'da Ortodoks bir haham ailesinde doğuyor bin dokuz yüz yirmi üçte ve ondan da babası gibi bir din adamı olması bekleniyor.
Evet, büyük bir beklenti var üzerinde.
Ama o sanata yöneliyor. İlk aşkı resim aslında. Fotoğrafçılığa başlaması da annesinin hediye ettiği basit bir Detrola kamerayla oluyor. Düşünsene o yoldan tamamen sapmak.
Kesinlikle. Ve bin dokuz yüz kırk altıda ailesiyle bağlarını koparıp New York'a taşınması e, tam bir dönüm noktası. Bu karar babası tarafından reddedilmesine yol açsa da hayatı boyunca kimsenin ona ne yapacağını söylemesine izin vermeyen o bağımsız karakterini pekiştiriyor.
New York yılları önemli o zaman.
Çok. New York'ta ressam Richard Pousette Dart ve foto muhabiri W. Eugene Smith gibi isimlerle tanışıyor. Bu isimler onu fotoğrafçılığa daha da teşvik ediyor. Hatta Smith sayesinde Edward Steichen ile tanışıp MoMA'daki bir sergiye bin dokuz yüz elli üçte dahil oluyor. Bu büyük bir olay tabii.
İşte burası çok ilginç. Leiter bin dokuz yüz kırkların sonunda, yani renkli fotoğrafçılığın sanat olarak pek kabul görmediği bir dönemde Kodachrome filmle renkli denemelere başlıyor. Bu nasıl bir vizyon?
İnanılmaz değil mi? O zamanlar renkli film daha çok reklam ya da amatör işi gibi görülüyordu. Sanatsal potansiyeli pek fark edilmemişti.
Peki, onu diğerlerinden ayıran o özgün görsel yaklaşımı neydi? Fotoğraf stili nasıldı tam olarak?
Leiter'ın tarzı şey, tam bir ressam gözüyle şekillenmiş, renkleri, kompozisyonu ve soyutlamayı ön plana çıkarıyor. Çağdaşlarının o sert gerçekçiliğini pek benimsemiyor.
Daha farklı bir arayış içinde yani.
Aynen, gündelik hayatta sıradan anlarda güzelliği arıyor. Bunu yaparken de bulanıklık, sis, cam ya da pencere gibi yüzeylerin arkasından çekim yapmayı seviyor. Yansımaları, gölgeleri ve sıra dışı açıları kullanıyor.
O katmanlı görüntüler. Figürleri, özellikle yüzleri sık sık gizliyor, belirsiz bırakıyor değil mi?
Evet evet.
Figürler genelde net değil, bir şeylerin arkasında. Telefoto lens kullanarak sahneyi adeta düzleştiriyor, böyle kolaj gibi resimsel görüntüler yaratıyor. Her şeyin fotoğrafı çekilebilir. Her şey bir fotoğraf sözü de bu yaklaşımını özetliyor aslında.
Renk kullanımı da çok karakteristik.
Kesinlikle canlı, parlak renkler değil de daha çok soluk, pastel tonlar. Sanki zamanla solmuş gibi hüzünlü bir güzellik var o renklerde.
Bir yandan da para kazanmak için bin dokuz yüz elliler ve altmışlarda Harper's Bazaar gibi büyük dergilere moda fotoğrafları çekiyor. Bu işlerinde bile kişisel tarzından izler var mıydı?
Vardı vardı. O işlerinde bile kendi estetiğini yansıtmayı başarmış. Ama bin dokuz yüz yetmişlerde sanat yönetmenlerinin müdahalelerinden sıkılıp ticari dünyayı bırakıyor.
Ve böylece o uzun, sessiz dönem başlıyor.
Aynen, on yıllarca sürecek bir dönem bu. Resim yapmaya ve kendi için fotoğraf çekmeye devam ediyor tabii. Hatta bu dönemde boyalı çıplaklar gibi yeni seriler üretiyor. Ama eserleri geniş kitlelere pek ulaşmıyor.
Yani kendi içine kapanıyor bir nevi.
Gibi uzun süreli partneri model ve ressam Soames Bantry ile ilişkisi bu dönemde önemli bir yer tutuyor. Zaten Leiter ünü pek de umursamayan oldukça mütevazı biriymiş.
Peki bu inziva nasıl sona erdi? Bu kadar yıl sonra nasıl oldu da tekrar keşfedildi? Geç gelen tanınma süreci nasıl başladı?
Kilit nokta bin dokuz yüz doksanların başı aslında. Ünlü fotoğrafçı Richard Avedon'un tavsiyesiyle önce küratör Jane Livingston, ardından da galerici Howard Greenberg'le tanışıyor.
Howard Greenberg ismi önemli sanırım.
Çok önemli. Greenberg, Leiter'ın çalışmalarından, özellikle renkli işlerinden çok etkileniyor ve bin dokuz yüz doksan üçte ona ilk kişisel sergisini açıyor. Bu bir başlangıç ama asıl büyük patlama daha sonra.
Asıl büyük patlama ne zaman oldu?
Kesinlikle iki bin altıda yayınlanan Early Color kitabı. Stil Yayın Evi'nden çıkan bu kitap hem Leiter'ı ciddi mali sıkıntıdan kurtarıyor hem de onu dünya çapında bir üne kavuşturuyor.
Neden bu kitap bu kadar etkili oldu?
Çünkü William Eggleston gibi isimlerden neredeyse yirmi yıl önce renkli fotoğrafçılığı sanatsal amaçlarla kullanan bir öncü olduğunu gözler önüne serdi. Bu inanılmaz bir şeydi. Bu kitap sayesinde büyük müze sergileri geldi peş peşe, Milwaukee'de, Paris'te. O sessizlik tamamen bozuldu.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Yani bu geç gelen şöhret onun mirasını nasıl şekillendirdi ve neden sanat dünyası için önemli bir Leiter?
Leiter'ı önemli kılan birkaç temel unsur var bence. Birincisi, renkli fotoğrafçılıktaki öncülüğü. Bu tartışılmaz. İkincisi, sokak fotoğrafçılığına getirdiği o resimsel soyut bakış açısı. Çok farklı bir dil kurdu orada.
Gündelik hayattaki güzelliği yakalama yeteneği de var tabii.
Kesinlikle. Sıradan anlardaki o şiirselliği bulup çıkarıyor. Ve tabii şöhrete olan mesafeli duruşu da onu özel kılıyor. Mirası ise devasa.
Ölümünden sonra kurulan Saul Leiter Vakfı tarafından korunan on binlerce fotoğraf ve binlerce resimden bahsediyoruz.
Todd Haynes gibi yönetmenlere ilham kaynağı olması da enteresan.
Evet, o görsel dilinin sinemaya etkisi de önemli. Felsefesi de unutulmamalı. Güzelliğe inanması, işlerindeki o bitmemişlik hissi ve tabii sanatsal bağımsızlığı. Bu geç tanınma aslında onun sanat tarihindeki yerini daha da perçinledi diyebiliriz.
Evet, haham olması beklenirken New York sokaklarında kendi renkli, puslu dünyasını yaratan, uzun yıllar fark edilmese de sanatından asla ödün vermeyen ve sonunda hak ettiği değeri gören bir dehanın hikayesiydi bu. Gerçekten etkileyici.
Olarak.
Belki de hepimize bir ders var burada.
Olabilir. Belki sen de dünyaya biraz daha farklı açılardan, renklere ve biçimlere odaklanarak bakmayı denersin. Kim bilir hangi güzellikleri keşfedersin hemen yanı başında.